O büyük gün geldi. Arenaların Fatih oldum artık. Kurtları yenerek. Gerçi ben yenmedim. Babam Leo yendi. Yine kazanan ben oldum. Arenaların Fatih oldum. Sırada imparator olmak. Ve bugün arenaya çıkarak imparator olacağım. Babamla tartışıp çıktım. Yoksa babam izin vermiyordu. Yok oğlum gitme, dur ne olur gitme, dayak yersin, imparator daha sen Fatih'ini yenemedin, imparatoru ne döveceksin diye konuşuyordu boş boş. E ben şimdi de babamla tartıştım. Yok baba ben döveceğim dedim. Artık var ya çocuklar, artık var ya arkadaşlar, ben bu polislikte öğrendiğim özel eğitimi kullanarak öyle dövüşeceğim. Özel eğitimi kullanarak umarım yenebilirim lan. Umarım yenerim. Bana şans dileyin arkadaşlar. Neyse bir video girişi gelsin de Arenalar İmparatoru ile dövüşeyim. Neyse. Ya da bir giriş gelmesin, gidelim. Hadi gidelim. Acaba imparatoru dövebileceğim mi? Bana bol şanslar. Bol şanslar arkadaşlar. Çok konuştum birazcık. Lütfen su içmeme izin verin bir dakika. Bunu kimseye söylemeyin. <clears throat> Neyse. Bu ne lan? Galiba İmparator Doberman. Oğlum Dalmaçyalı mı? Rottweiler mı? Doberman mı? Üç tane köpek. Aa, Doberman. Dalmaçyalı ve Rottweiler'ı bu dövmüş galiba. Merhabalar. İmparator denilen köpek sen misin? Evet lan. Benim. Bu yarışında gördüğün imparator benim. Ne yapacaksın? Birader sakin ol. Seninle gelir gelmez kavga düşmek istemedim. Ben senden söz sordum ya. Yani bu köpekleri sen mi dövdün? Evet ben dövdüm. Karşında gördüğün Rottweiler ve Dalmaçyalı'yı ben dövdüm. Ve bunları dövdüğün gibi akşam gece yarısı seni de döveceğim. Yalnız beni dövmek o kadar. Yalnız beni dövmek, biftek ısırmaya, biftek dövmeye, ne bileyim, basit köpekleri dövmeye benzemez. Ben özel eğitimli bir köpeğim. Akşam ve dövüş gecesi onu kendi yüzüme söylersin. Hadi geç karşıma da bir gece olsun dövüşelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Leo oğlu Baron'u kurt sürüsünden kurtarmıştı. Yani kurt sürü derken ormandaki değil, arenalardaki alfa kurtlardan kurtarmıştı. Bugünlerim siyah Pitbull Baron İmparator Doberman'la kapışacak. İsmi arkadaşlar ismi e, arkadaşlar ismini daha henüz bilmiyoruz. Kendisi söyleyecek. Bakalım bu köpeğin ismi neymiş. Arkadaşlar bunu görmek istiyorsanız kanala abone olmayı kendinize bakın. Arkadaşlar hadi zevk görelim. Hadi zevk görelim. Artık o büyük gün geldi.
Artık o büyük gün geldi. Saldır bana Doberman. Saldır Jack. İsmin Jack galiba. İsmin Jack. Jack lan sen. İsmin Jack lan. Biliyorum. Saldır Jack. Galiba. Arkadaşlar hayır, bu oyun rotasındaki Jack değil. Rah, saldır Jack. Saldır. Özel eğitimi kullandım diye seni devirebildim. Bir de imparator diyor lan. İmparator diyor. Aa, sadece özel eğitime göre beni dövebiliyorsun. Beni devirebildin. Özel eğitimi kullanmasaydın sen beni asla yenemezsin. Bir özel eğitimsiz saldır. Beni asla yenemezsin. Bu köpeklerin eğitimi falan yok. Beni deviremediler bile. Aa, tamam lan. Özel eğitimi kullanmayalım. Oha lan. Oha. Özel eğitimsiz deviremiyorum. Rah! Özel eğitimi kullan. Aferin sana Baron. Özel eğitimi kullan ki devirebilesin. Saldır hadi. Allah'ım. Bu arenaların dövüş gecesinde olanlar, olan şeylere bakın. Aman Allah'ım. İmparator özel eğitimli siyah pitbull barondan dayak yiyor. Polis köpeğinden. İnanılacak şey değil. Allah Allah. Yemiyorum, merak etmeyin. Merak etme. Merak etme Ferhat. Merak etme Ferhat. Yemiyorum. Sadece ben bununla oynadım birazcık. Kendisini bir şey sansın diye. Ne oldu lan? Kendini bir şey san diye senle oynadım. Birazcık sırmana izin verdim. Kalk lan şimdi Baron. Kalk şimdi. Artık o, artık o. Baban da yok. Seni kimse peşimden kurtaramayacak. Aa, doğru, kurtaramayacak. Çünkü onun yerine, onun yerine beni kurtaran biliyor musun kim olacak? Güvenlerim ve özel eğitimleri. Oyun azizliği. Özel eğitimlerim. Ne özel eğitimi birader, ne özel eğitimi? Sende olacak özel eğitim var ya, benim için boş şey. Sen özel eğitim gidip alırken ben arenalarda Fatih, arenalar Fatih Beyaz Pitbull Leo'yu dövmüş hayvandım lan. Ben arenalarda fırtına gibi esiyordum lan. Esirken benim babam da, benim benim rahmetli amcam Testere, benim a, rahmetli abim Bingo, benim Türkiye'de olan kardeşim Bizon da arenalarda esiyordu lan. Bozkır arenalara gitmemiş ama o da denilene göre o da denilene göre sokaklarda şampiyon gibi geziyormuş. O da bir o da bir dövüşçüymüş. O bir zamanlar sokakların babası olmuş lan. Babası olmuş Bozkır. Sonra Onu Rottweiler yenince güçlükten düşmüş, düşmüş. Bir de bir de arenalarda ilk dövüşüne çıkarken yenildiği için arenalar Fatihliğinden düşmüş. Yoksa o da benim gibi, Bizon gibi, Bingo gibi, Leo gibi o da bir şampiyonmuş. Buralar Vaa, devrilmiyor. Hayır, hayır. Hayır lan Baron. Hayır Baron. Hayır. Bu kadar tamam, özel eğitime sahipsin. Yenil. Devril lan. Devril. Lan devrilmiyor. Seni bir süre ısırmayacağım. Sen saldır ve beni devireceğini san. Saldırsana hadi. Isır da beni devir. Saldır saldır. Tüm güçle ısır. Aa, yok artık. Ben seni devireceğim Baron. Seni devireceğim. Senin bana gücün yetmeyecek Baron. Yetmeyecek. Hayır hayır. Pes edeceğim galiba. Bu ne biçim bir iş? Lan sen hangi mahallenin köpeğisin? Hangi aileden geliyorsun? Siz niye, sen niye kalktın lan? Sen Baron. Yeter artık imparator. Böyle bir şey görmediniz. Baron içinden baron çıkıyor. Yeter artık imparator. Yeter. Ben artık dünyanın en güçlü pitbulluyum. Ve arenalarda imparator olacağım. <laughs> Sağ olun, sağ olun. Beni destekliyor herkes. Beni destekliyor. Sen kimsin lan? İmparatormuş. Dövdüm lan seni şimdi. Dövdüm. Uaa! Sana ne olmuş lan? Neye dönüştüğümü? Bana ne olduğumu göstereyim. Açık alana gel lan, açık alana. Onlar açık alanda dövmüşsün. Vaa! Gel lan böyle gel. Çek o pislik bedenini. Çek. Vaa! Pislik sensin lan. Ya aynen aynen. Sanki sen bana pislik demekle ben pislik oldum. Sen kimsin lan? Kimsin? Ne oldu lan Doberman? Ne oldu, imparator geziyordun? Allah, ben ben imparator olma yolunda dayak yedim. Bir, bir imparator barona nasıl verilir? Hayır, nasıl olur böyle bir şey? Nasıl olur? Allah'ım! Siyah Pitbull Baron arenalarda imparatoru döverek imparator oluyor. Aman Allah'ım! Mükemmel, mükemmel! Aman Allah'ım! İmparator Baron! Herhalde canım, ne sandınız? İmparator benim artık. Neyse.
Bu benim çakmamı da götürün. Benim şeklimi buraya koydunuz. Ve niye koydunuz lan? Artık orada duracak Baron. Senin şeklin. İmparator olarak burada sen sanki imparator artık o değil sen olacaksın. Tamam. Babam benim imparator olduğumu, dövüşten sağ çıktığımı görünce şaşıracak var ya. Şaşıracak. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Bu çilerim gördüğünüz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Baron İmparator Doberman'la dövüştü. Doberman Jack'le dövüştü. Ama bu oyun haritasındaki Jack değil. Arkadaşlar tam tamına Doberman, bilmediğimiz bir Doberman'dı arkadaşlar. Geldi. Arenalar İmparatoru olarak Baron çıktı. Arkadaşlar arenalara arenalar Fatih olarak girdi. Arenalar İmparatoru olarak çıktı. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Bizon'un yapmadığı şeyleri Baron yaptı. Bence artık Bizon'dan sonra en güçlü köpek Baron. Ondan sonra Leo. Ondan sonra Johnny. Yani Yusuf, özür dilerim. Yani Leo bile yani Leo bile Baron'u kurtardı. Kurt sürüsüne üç attı. Johnny'nin yapmadığı bir şey yaptı. Baron da Johnny'nin yapmadığı bir şey yaptı. Üstelik Baron Bizon'un yapmadığı bir şey yaptı. Ama lakin öyle sanmayalım lan. Baron Bizon Bizon Türkiye'de bunlar yapıyor oğlum. Bizon şimdi aralarda prens olmuş. E bundan sonra diyor ki son bir dövüşü kalmış. O da imparator. Arkadaşlar neyse, videonun sonuna geldik. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Gelen videolarda görüşmek istiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.